NEMRUT'UN GİZEMLİ SONU. Nemrut Dağı, Türkiye'nin Adıyaman iline bağlı Kahta ilçesi sınırları içerisinde bulunur. Bu muazzam dağ, Arsamaya Antik Yolu'nun da üzerinde yer alır ve 2150 metre yüksekliği ile etkileyici bir manzara sunar. Nemrut, tarihin en büyüleyici figürlerinden biridir. Antik dünya üzerinde derin izler bırakmış bir hükümdar olmasının yanı sıra, onun ölümüyle ilgili efsaneler ve teoriler de zamanla mitoloji ve gerçeklik arasında bir yere yerleşmiştir. Bu yazıda, Nemrut'un nasıl öldüğüne dair farklı teorileri, tarihi bulguları ve efsaneleri inceleyerek, bu gizemli sonun ardındaki gerçekleri araştıracağız. Nemrut'un efsanevi hayatı. Nemrut, özellikle zenginliği ve ihtişamıyla tanınan bir figürdür. Tarihi kayıtlar, onun büyük bir krallık yönettiğini ve döneminin en güçlü hükümdarlarından biri olduğunu belirtmektedir. Ancak, tüm bu ihtişamın yanı sıra, Nemrut'un hayatı çeşitli mitlerle de örülmüştür. Kibirli bir hükümdar olarak tanıtılsa da, onun gerçekte nasıl biri olduğuna dair kesin bilgiler günümüze kadar ulaşamamıştır. Ölüm teorileri. Nemrut'un nasıl öldüğüne dair birçok teori bulunmaktadır. En yaygın teorilerden biri, onun tanrıların gazabına uğrayarak öldüğü şeklindedir. Diğer bir teori ise, Nemrut'un büyük bir isyan sırasında halkı tarafından öldürüldüğünü öne sürmektedir. Ancak, bu teorilerin hiçbiri kesin kanıtlarla desteklenmemiştir ve sadece spekülasyonlardan ibarettir. Tarihi kanıtlar ve bulgular. Arkeologlar ve tarihçiler, Nemrut'un ölümüyle ilgili somut kanıtlar bulma çabasındalar. Şimdiye kadar elde edilen bulgular, onun ölümünün sıradan bir şekilde gerçekleşmediğini göstermektedir. Nemrut'un mezarı veya ölümüyle ilgili doğrudan kanıt olarak kabul edilebilecek hiçbir arkeolojik kalıntı henüz bulunamamıştır. Bu, ölümünün ardındaki gizemi daha da artırmaktadır. Efsaneler ile gerçeklerin ayrıştırılması. Nemrut'un ölümü hakkında çok sayıda efsane bulunmaktadır. Bunlardan bazıları, onun doğaüstü güçlerle öldürüldüğü veya ilahi bir müdahale sonucu hayatını kaybettiği şeklindedir. Gerçekler ile efsaneleri birbirinden ayırmak oldukça zordur. Çünkü tarihi kayıtlar ve kanıtlar sınırlıdır. Gerçekte, Nemrut'un nasıl öldüğü büyük bir ihtimalle sırrını koruyacak ve efsanelerle gerçekler arasındaki çizgi her zaman bulanık kalacaktır. Sonuç: Nemrut'un nasıl öldüğü, zamanın ötesinden gelen bir sırdır.
Arkeolojik bulgular, tarihi kayıtlar ve efsaneler ışığında, onun ölümüyle ilgili kesin bir sonuca ulaşmak zordur. Nemrut'un hikayesi, tarihin gizemli sayfalarından birini oluşturmakta ve bu da onu ve onun zamanını daha da ilgi çekici kılmaktadır. Belki de Nemrut'un ölümü, insanlığın geçmişine yönelik derin merakımızı ve bilinmeyenle olan bitmek bilmeyen mücadelemizi simgelemektedir. Nemrut Dağı'ndaki heykeller, yüksekliği 8 ile 10 metre arasında değişen devasa taş bloklardan yapılmıştır. Bu heykeller arasında, tanrılar ve Kral Nemrut'un kendisinin yanı sıra aslan ve kartal gibi hayvan figürleri de bulunur. Anıtların en çarpıcı özelliklerinden biri, güneşin doğuşu ve batışı sırasında yüzlerine vuran ışıkla mistik bir atmosfer yaratmalarıdır.